Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Raspberry Pi ile nesne tanıma çalışması yapacağız. Daha önceden Windows ortamında nesne çalışma, nesne tanıma çalışmaları yaptık. Ee, şimdi de Raspberry ortamında bunu yapacağız. Ben bir U S B kamera kullanıyorum. Ee, Pi kamerayla da bu yapılabilir. Ee, şimdilik ben U S B kamerayla yapıyorum. Şimdi öncelikle bir önceki videomuzda modüler programlama yapmıştık. S S D Mobile Net ile nesne tanıma e, gerçekleştirmiştik. Ve bu çalışmada e, aslında şöyle büyütürsek bir nesne tanıma modülü e, geliştirmiştik Python'da. Bu, bu modülü her yerde kullanabileceğimizi söylemiştik. Şimdi biz bu modülü kullanacağız. E, burada Raspberry'de kullanacağız. Bu modülü, bu bir önceki e, videoda yaptığımız o modülü, şimdi ben e, bir flash belleğe yükledim ve sonra o flash belleği de Raspberry'e takarak e, oraya o dosyaları yükledim. Şimdi nerede o dosyalar derseniz, e, burada S S D nesne tanıma diye bir klasör olarak e, oradaki oluşturduğumuz dosyaları, daha doğrusu nesne tanıma modülünü buraya yükledik. Ama aynı zamanda bu S S D Mobile Net ile nesne tanıma yapabilmemiz için bu config ve e, weight ağırlık dosyalarının ve Coco Names'in de burada olması gerekiyor. Yani bu klasörün içerisinde bu dosyaların olması gerekiyor. Şu anda ben Raspberry ortamındayım. V N C ile bağlanıyorum. Yani bilgisayar ekranıma yansıtmak için şu anda Raspberry'm e, kablosuz olarak e, Windows ortamına bağlanmış durumda. Buradan bakın internete girerek Raspberry'de, e, internette GitHub'da size bir, bir önceki videoda da paylaşmıştım. Burada da paylaşacağım. Bu linke tıklayarak e, dosyaları buradan indirebilirsiniz. Nesne tanıma modülümüz burada. E, Frozen Inference ve S S D Mobile Net, bunlar ağırlık ve config dosyaları ve Coco Names, e, nesne isimlerinin e, bulunduğu dosya. Bu dosyaları buradan indirebilirsiniz. Şimdi biz Raspberry Pi'da bunu çalıştıracağız. Fakat çalıştırmak için öncelikle OpenCV'nin Raspberry'mizde yüklü olması lazım. Ve özellikle de e, OpenCV dört nokta dört ve üstü olan versiyonların yüklü olması lazım. Şimdi versiyonunuzu kontrol etmek için şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Terminale açalım. Bakın buraya ya da şuraya tıklayarak terminale açalım. Terminalde öncelikle Python üç yazalım. Şimdi Python'a girdik. Python'a girince import C V iki yazalım. C V iki yani OpenCV import ettik. Şimdi artık C V ikinin versiyonunu öğrenebiliriz. Bunu öğrenmek için de C V iki nokta e, alt tire alt tire iki kere versiyon alt tire alt tire yazarak versiyonu görebiliriz. Burada gördüğünüz gibi bende dört nokta beş nokta bir dev e, versiyonu var. E, dört nokta dört ve üstü olması gerekiyor e, bu programın e, sorunsuz çalışması için. Şimdi bu versiyonu gördükten sonra buradan çıkmak için quit e, aç kapa parantez yaparak buradan çıkabiliriz. Çıkmasak da olurdu, fark etmez. Zaten burayı kapattım. Şimdi nesne tanıma modülümüzü çalıştıracağım. Hatırlamak için önce bunu açayım. E, I D E'mizde e, açalım. E, burada bakın sağ tıklayarak Thonny Python I D E ile açabilirim. Yani bu bizim I D E'miz, yani e, editörümüz. Şimdi şurayı şöyle e, aşağı indirerek kodu tekrar hatırlayalım. Ne yapıyorduk burada? Kodda e, import C V iki diyorduk. Class name, sınıf isimlerimizi bir class names diye bir e, listeye yazdırıyorduk. Dosyaya yazdırıyorduk. Sonra e, şu print'i iptal edebiliriz. E, sonra e, config ve weight dosyalarımızın yolunu veriyoruz. Yalnız burada bir değişiklik var. Şimdi size bahsettiğim linkten e, indirdiğiniz dosyada şu kısım olmayacak. Şu kısım yok. E, şuraya kadar olan kısım. Burası bu dosyanın yolu. Şimdi burada o dosya bu klasörün içinde olsa bile e, Raspberry'de çalıştığınız zaman bu yolu tanımlamanız gerekiyor. Bunun için bakın Coco Names için hem Coco Name, Coco e, Names dosyası için hem e, bu config path dosyası için hem de weight yani ağırlık dosyası için bu yolu tanımlamamız gerekiyor. Şimdi bu yolu nasıl elde edebiliriz? Bakın bunu indireyim. Bakın bu dosyamızın bu içine girdiğimizde şurada bakın burayı e, seçerek e, copy diyerek e, sonra bizim bu e, I D E'mize geri dönerek programımızın oldu. Buraya bakın burayı seçerek şurayı komple seçerek yapıştır e, dediğinizde zaten bunu yapıştırmış oluyor. Ben böyle yaptım. O yüzden şu anda aynı şeyi üzerine yapıştırmış olduk. Ama siz de burada sadece Coco Names yazıyor olacak. Yani oradan indirdiğinizde, e, GitHub'tan indirdiğinizde bu sadece Coco Names yazıyor olacak. E, ve bu şekilde e, bu path'i hem e, şuraya Coco Names'in başına hem de bu e, config path'in bulunduğu yerde buraya eklemeniz gerekiyor. Ve şu slash'ı da siz sonradan sizin eklemeniz gerekiyor. Orayı, orayı ihmal etmeyin. Slash'ın da burada bulunması gerekiyor. Yani aynen burada olduğu gibi olması lazım. E, tabii ki eğer bu, ben burada S S D nesne tanıma dedim bu klasörün adına. E, siz farklı bir isim verdiyseniz burada farklı bir şey yazabilir. Ve ayrıca ben desktop'a yüklediğim için, yani şurada, burada desktop'a yükledim yani. O yüzden e, burada da desktop yazıyor. Şurada da desktop yazıyor gördüğünüz gibi. Yani burada benim yazdığım gibi yazarsanız aynı bu şekilde görünmesi lazım. Klasör ismini de bu şekilde verdiyseniz. Şimdi birinci değişiklik burası. Yani bu yollarını, dosya yollarını buraya mutlaka yazmamız gerekiyor. Aksi takdirde çalışmıyor.
İkinci bir değişiklik e, konusu, bu dosyanın, e, bu Python dosyasının çalışma şeklini bir önceki videomuzda anlatmıştık. Bir önceki videomuzda da burada adı neydi? S S D nesne tanıma için modüler programlama uygulaması. Burada bu programı e, tek tek anlattık, tek tek yazdık. O yüzden şimdi üzerinden geçmiyorum tekrar. Nesneleri bul diye bir burada komutumuz var. Bunu e, uyguluyoruz. Aşağıda bakın bunu çağırıyoruz, nesneleri bul komutunu çağırıyoruz ve e, mesela en son yaptığımız halinde sadece portakal ve makası tanıtmıştık. Şimdi bu şu satırda istediğimiz nesneyi yazdırarak onları e, göstertebiliyoruz. Mesela burada sadece portakal ya da makası tanıyacak. Diğerlerini tanımayacak. Bir diğer değişiklik, şurada bakın cap set, e, weight ve width ve height, yani yükseklik ve genişlik değerlerinde burasının altı yüz kırk ve dört yüz seksen olması gerekiyor. Buraları değiştirmeniz gerekiyor. Yani sizin indirdiğiniz dosyada bu kısımları değiştirmeniz gerekiyor. Bir diğer değişiklik yapılması gereken konu da, ben de mesela burası önceki halinde sıfırdı. Neden? Çünkü Windows'ta e, bilgisayarın kendi içindeki kamerayı kullanıyordum. Sıfır yazıyordum. Şimdi U S B kamera kullandığım için buraya bir yazıyorum. Şu, şuraya bir yazıyorum. Yani e, Raspberry Pi'nin da e, harici bir kamerasını kullanmış oluyorum. Şu anda kamera, kameram e, Raspberry Pi'ye bağlı. Yani U S B kamera Raspberry Pi'ye bağlı. Ve şimdi ben bunu çalıştıracağım. Yani bu üç değişikliği yaptıktan sonra burada bakın Python I D E'yi çalıştırarak bunu açıyorum. Şu anda hatırlarsanız en son kaldığımız yerde portakal ve makası tanıyor. Şimdi ben bir portakal gösteriyorum. Evet, şu anda sadece portakalı algılıyor. Yani e, şeyi bakın mesela cep telefonu gösteriyorum. Cep telefonu gösteriyorum, algılamıyor. E, bir de makası algılatıyoruz. Bakın şu anda makası gösteriyorum. Makası algılıyor. E, peki şimdi bir değişiklik yapalım. Bunu şuna basarak durdurabiliriz. E, makası silelim. E, sadece portakalı algılasın. Bu şekilde çalıştıralım. Şimdi portakalı da makası da göstereceğim. E, ve bakın portakalı tanıyor. Portakalı tanımasını istemiştik. Şimdi makası gösteriyorum. Makası gösterdiğimde tanımıyor bakın. Makası gösterdiğimde tanımıyor. Başka bir şey cep telefonu gösterdiğimde de tanımayacak. Şimdi peki buraya o zaman durdurayım. De, cep telefonunu tanımasını istiyorum diyelim. Şuraya cep telefonu yazıyorum. Bunu ben Coco Names isimli dosyada İngilizce olan isimlerin bazılarını işte mesela cep telefonu, makas, portakal gibi onları değiştirdiğim için Türkçe yazıyor. Siz de değiştirebilirsiniz. Bu haliyle çalıştırınca bu sefer sadece cep telefonunu algılayacak. Portakalı, makası algılamayacak.
Evet, şu anda portakalı gösteriyorum. Algılamıyor. Makası gösteriyorum. Al. Ha, bakın makası cep <laughs> telefonu olarak algıladı. Bu bir hata tabii ki. Ee, sadece cep telefonunu algılayacağı için. Evet, şu an bir gerçek cep telefonu olunca cep telefonunu algıladı. Ama makasımızı yanlışlıkla e, cep telefonu olarak algılıyor. Bu da işte doğruluk oranını düşürüyor. Sonuçta bu e, bir hata. S S D Mobile Net kullanıyoruz. İşte bu, bu tür e, nesne tanıma e, modelleri, S S D olur, YOLO olur. E, bunları birbirleriyle bu şekilde karşılaştırabiliriz. E, doğruluk oranlarına bakabiliriz. Şu anda mesela ben bir tane denemede makası cep telefonu olarak algıladım ve bu bir hata. E, diyelim ki Raspberry'mizi bir İHA'ya yerleştirdik. İHA'yı da yukarıda uçuruyoruz ve içindeki kamerayla aşağıdan görüntü alıyoruz. İşte aşağıdaki insan mıdır, cep telefonu mudur, araba mıdır? Bunları algılatabiliriz. Böylelikle Raspberry içerisinde de bir nesne tanıma uygulaması yapmış olduk. E, bu dosyalar zaten daha önceki videomuzda paylaştığımız e, linkte mevcut. Burada bakın, buraya tıkladığınızda bir önceki videomuzda buradaki GitHub sitesinde mevcut. Ben yine aynı bu videonun da altında bu linki paylaşacağım. Ama e, Raspberry'e yüklediğiniz zaman e, dediğim gibi önemli olan hususlar Raspberry'deki OpenCV'nizin e, dört nokta dört ve üstü bir versiyon olması lazım. E, aynı zamanda bu program içerisinde şuralara path yolunu yazmanız lazım. Yani şu anda bu dosyaların bulunduğu e, yolu yazmanız lazım. Buraya, buraya ve buraya bunları yazmanız lazım. Yazmadığınız takdirde aynı dosyanın içinde bile olsa çalışmaz. E, ve aşağıda da e, Capset bölümünde altı yüz kırka dört yüz seksen olarak değiştirdik. E, burayı da değiştirmeniz lazım. Ve Video Capture'da da burada sizin için hangisi geçerliyse, ben de mesela Raspberry'de bir olarak yazınca çalıştı. Yani harici bir kamera olduğu için. Bu şekilde Raspberry'de de nesne tanıma çalışması yapmış olduk. Umuyorum hepinize faydalı olur. Hepinize iyi günler diliyorum.